Merhabalar, bugünkü aracımız 2017 model Mercedes Vito. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal CD radyoyu ilgili alandan çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan piyano black çerçevemizi kullanarak içeride 9 inç cihazımızı kullandık. Bu birinci dokunuşumuz. İkinci dokunuşumuz, aracın fabrikasyon soket yapısı kesinlikle bozulmadı. Birebir karşılık konnektörler kullandık. Üçüncü konu direksiyon kumandaları, ses açma, kapama, telefon cevaplama ve şarkı değiştirme. Altı fonksiyonu sorunsuz bir çalıştırdık. Bununla ilgili dahili hafızadaki videolar, şeyler, müziklerden bir örnek gösterelim ya da buradan gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ya da kanal geçişleri, bunlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Telefon açma ve cevaplama tuşları da toplam 6 fonksiyon sorunsuz çalıştırdık. Orijinal USB ilgili alanda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şu anda zaten oradan müzikleri açabiliyorum ya da dahili bellekten de müzik açabilirim. Ya da USB deyip buradan istediğimiz müziği açabiliyoruz. Aracımıza bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman cihaz otomatik çaldığı medyanın sesini kısıyor ve kamera devreye giriyor. Böylelikle güvenli parkı sağlamış oluyor. Tekrar toparlayalım. Orijinal ana üniteyi çıkardık. Çerçeve yardımıyla 9. cihazımızı entegre ettik. Soket yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Cihazın orijinal USB kısmını sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montajımızı tamamladık. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? İki türlü navigasyon, bir GPS üzerinden, ikinci olarak internet paylaştırıldığı zaman Google Play Store üzerinden kurulabilecek Waze, Yandex ya da Google haritalar kullanabilir. Radyo kısmı 18 adet radyo istasyon hafızası var. Bluetooth'la telefon görüşmesi, telefondan müzik aktarmak için Bluetooth kısmı. USB üzerinden videolar ve MP3'ler açılabiliyor. Şu anda dahili hafıza değil de USB üzerinden müziklerimiz çalışıyor. Ya da USB üzerinden yine videolar açabiliriz. Şu anda dahili bellekten, USB'nin içerisinde video olmadığı için dahili bellekten video açtım. Bu şekilde. Cihazımızda her iki akıllı telefondan hem Android'de hem de iPhone'dan ekran yansıtma için Phone Link arayüzü, bunun uygulamasının telefona kurulması lazım. Böylelikle telefondan ekran yansıtma da çalışacak. Cihaz Android tabanlı olduğu için internet paylaşımı yapıldığı zaman Google Play Store üzerinden kurulabilecek YouTube ya da birçok uygulamayı ya da tarayıcı üzerinden birçok işlem yapılabiliyor. Bu kullanıcıya kazandırdığı multimedya özellikleri. Cihazımızın teknik özellikleri neler? Android 10 işletim sistemi var. 2 GB RAM, 32 dahili hafızası var. 4 çekirdek, her bir çekirdeği 1.6 GHz hızında 1024-600 IPS ekrana sahip. Şu anda cihazın video kalitesini görüyorsunuz.
Aracın değişik açılarından bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Bu araca ileride bir de tavan monitör takılacak. Böylelikle bu cihazdan açılan görüntüler arkadan seyahat edenlere de izlettirilmiş olacak. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız WhatsApp destek hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Yaptığımız entegrasyon videolarını sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz. YouTube kanalımız, Instagram sayfamız, Facebook hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.